Merhaba, bugün sizlerle beraber yepyeni videoyla karşınızdayız. Yanımda Muhammed abi var. Merhaba Muhammed abi.
Merhaba Baran.
Tamam Muhammed abi, bana devret bir. Çok teşekkür ederim. Hemen evet, keskin nişancı modu başlat.
Şarjı kaç? Telefonu.
yirmi bir.
Seninki? Benimki yirmi.
Al. Bir fazla.
Bir çekilsene.
Arkadaşlar oyuna giriyoruz. Girdik. Ne yapıyorsun lan? Lan hayvan.
Bu kare çıkmış, kare çıkmış, kare çıkmış, kare çıkmış lan. Doğru lan, kare çıkmış aynı.
Ne lan?
Ama böyle, böyle, böyle.
Bak lan.
Baksana abi. <laughs>
Ah.
Dayandım hadi karıcığım. Kapıyı kapat.
Abi birlik gelsene birlik.
Kapıyı kapat lan. Arkadaşlar videoya abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Bunu yine hatırlatalım. Yorum atmayı, like atmayı, bir de kanala abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyenin çükü düşsün. Abone olmayanın çükü düşsün arkadaşlar.
Ne alaka lan? Bak ne zamandır bunu söylüyordum.
Al bak şur gel. Şuradaki yerlere kimsecikler gelmez.
Muhammed abi sana takip atıyorum, kabul et.
Sen ta ta sen takip et beni.
Muhammed abi bak kimse.
Hızlı hızlı hızlı.
Şarjı alma.
Hemen tehlikeli yere gidelim.
Ama benden abim şarj. Abi şarj.
Ne? Papça ne?
Şarj.
Şarj.
Babam, babam şarj istiyor.
Al bak oradaki başlığı git götür babama.
Hangi başlığı?
Tabletin.
Vallahi götürmem.
Bu başlığı vermem. İkimizin de şarjı yok.
Dur.
Muhammed abi o bak üç üç ev sen üç ev senin, iki ev benim, şimdiden söyleyeyim.
Bana ne?
Bak.
Git sen lan.
Buradaki iki ev benim ha.
Tamam mutlu o zaman.
Ne kadar iyi şey çıktı ya. Lan sana ne? Ben belki kask istiyordum. Yaşın yana.
Bot.
Lan senden daha iyi oynuyorum ben.
<laughs> Ne diyorsun lan sen? Ben seni seni koyarım. Böyle ha.
Bu akşamleyin kafayı yiyor.
Adamın yanında dürbün açıp sıkıyor ya.
Arkadaşlar Murat biraz deli de.
Ay ay en son kafasını vurmuştu.
Nasıl?
En son kafası kırılmıştı. O yüzden normaldir. Ha, biraz arada sırada beyni gidiyor.
Ben şunu.
Onun bir... Muhammed abi bu ev benim. Anlaşma yapmıştık. Evde onu ver. Muhammed abi onu verir misin? Yemin ederim oynamam.
Yok.
Muhammed abi ver. Muhammed abi ver. Muhammed abi ver.
Neyi?
O silahı ver.
Lan bu silah benim zaten.
O silah değil, o birisi.
Bir silahım yok ha.
Ma Murat yemin ederim kaşınıyorsun. Bak o birisini gördüm. Murat yemin ederim şakacı. Muhammed abi verecek misin?
Lan yok yok. Başka.
Arkanda görüyorum.
Lan bir tane silahım var. Murat o gerizekalı.
Dur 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 bir dur dur. Dur hiç kıpırdama. Hiç kıpırdama. Hiç kıpırdama.
<laughs> Muhemet abi gel buraya. Bakacağım silah var mı yok mu? Belki donuna sakladıysan. Gel lan buraya. Silah çaldı. Silah çaldı.
Wow.
Murat kaşınıyorsun hakikaten.
Lan ben sana bir tane vururum.
Murat.
Murat en son böyle dediğinde çok pis dayak yemiştim, farkında mısın?
Lan ya şimdi.
Aa, buraya adam atlamış.
Git evimizden. Giderim ha. Git lan. Git lan.
Mehmet abi yemin ederim burada adam varsa sikildik.
İnşallah yine ölürler.
Sikecek bizi.
Zaten ölecekler biliyorum ki.
Masallara inan, hayatın zevkleri.
Çünkü bunlar ikisi bot.
Lan.
Ya adamın yanında gözü açılır mı ya?
Murat sus bir daha demeyeceğim. Murat sekiz x buldum.
Mehmet abi onu bana verir misin?
Sana veremem. Murat oraya gelmeyen.
Kafayı yedi yine.
Anne. Ay baba.
Adam var mı? O altı x buldum, altı x.
İnşallah antik alır anne. <laughs>
Sen başlatınca Mesir çok oluyor. Diğer el bana ver.
Bir çekil lan buradan. Çekilsene.
Kaşınma.
Bir şöyle bir şöyle.
Mehmet abi şu anda sana bakıyorum. Şu anda da bakmıyorum. Bakıyorum, bakmıyorum. Tam bu şekilde dursun. Gitme lan Berhan'a.
Var ya seni seni ki duvara çakarsın ha. Ay. Oy.
Böyle en son böyle dediğinde benden çok pis dayak yemiştim. Farkında mısın?
İnşallah vur. Vurur.
Muhammed abi bak halay çekiyor. Arkadaşlar ben şu anda dokunmuyorum.
Anne.
Şu bunun şarjım duruyor. Sızım.
Ne? Aa bak o başlık orada.
Şarjım yok benim.
Yok o benim başlığım.
Şimdi o telefonu bırak, onun şarjım yok benim.
Bu bizim.
Şarjım yok benim, şarjım. Benim şarjım yok. Anladın mı?
Murat ver
Böyle.
Anladın, şarjım yok.
başlığı babanın.
Dur baba, dur baba.
Şarjım yok ha.
Mehmet abi.
Baba dur.
Abi.
Aldım çaldım çaldım. Muhammed abi çaldım. sekiz x bir de çok güzel bir silah. Çok kaçırdım. Mehmet abi ne sıkıyorsun?
Murat, Murat baban çağırdı burada.
Murat, Murat gülün zamanından atlayayım.
Al baba.
Er, Mehmet abi ben iki dakika şuraya bir işiyorum. Lan. Mehmet abi sen niye ateş ediyorsun? Bende sekiz x var bu arada.
Bana versene be.
dört x bak.
Ben, ben oynayacağım.
dört x'im var artık.
Bana bir versene.
Artık
Versene oğlum.
yedi x'im var artık. Mehmet abi artık gel.
İnterneti kapatıyorum ha.
Kendim yedi x. Mehmet abi sekiz x'i yedi x yaptım. Mehmet abi sekiz x'i yedi x yaptım.
Anam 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 anam.
Kaşınma.
Mehmet abi dur dur dur. Yoluna diken koyacağım. Bakalım ölecek. Mehmet abi dağda birisi var. Yemin ederim dağdan bağdan düşen düşen yaprağı.
Ya çok derin lan.
Murat yemin ederim seni teyeceğim.
Baran, Baran.
T C Murat yapacağım ben.
Baran T C Murat. Yapma Murat. Yapmayacağım, yapma.
<laughs> Çok güzel ya.
Mehmet abi dur götüne sıkacağım.
Anneme söyleyeyim mi? Anneme söyleyeyim. Hemen telefonu getireyim.
Hayırdır? Mermim bitmiş. He?
Baran sıkma. Adamlar gelirse kötü yapar ha.
Lan iki dakika önce sen bana sıkacaksın. Mehmet abi kesin burada birisi var. Oha çatıda birisi ölmüş. Yok yok de, ölmemiş pardon.
Ben ebesini, sen oradan ebesinin gözü, sen oradan nasıl görüyorsun çatıda birisi öldüğünü?
Mehmet abi böyle bir tane kutu gördüm. Şey sandım.
Ben de kutu kutuyu gördüm zannettim senin götün.
Mehmet abi direğin ucuna sıkacağım bak.
Oğlum bu millet nerede?
Milli bayramımıza gitmiştir. Da A V M ile birisi çıktı. Yemin ederim o A V M bende olsun A V. Mehmet abi.
Annem diyor ki ver.
I'm out. Need ammo.
Tırnak.
Mehmet abi var mı sende?
Ver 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 ver.
Varsa verin.
Sende yedi altmış iki var mı?
Lan var ya.
yedi altmış iki mi bakayım?
Hmm.
Yok bende dokuz var. Bir de sıfır kırk ve kırk beş var. Ha, ama dokuz var. dokuzu sana atabilirim.
At dokuzu.
Dokuz mu?
Mehmet abi sende şunda var mı? Şundan. Çünkü iki mermi.
beş elli altı bende yok bana.
Ee, şifre.
O silahın mermisi bende yok.
Ee, şifre arkadaşlar.
Ya.
Şuraya bakalım.
Yeşil mermi değil mi? O bende yok işte.
Bak şu mermi, şu mermi.
I'm out. Need ammo.
Bende yok işte bak.
Mehmet abi ya.
Dur oğlum neye girsin.
Mehmet abi bir tane adam gördüm. Ağacın dibinde. Ağaça benziyor.
Yani o sen olmasın.
Hayır hayır şaka maka burada bir tane ağaç var. Ağacın arkasında adam var. Dur sekiz x açıyorum. sekiz x dedim.
İyi bir git oldu.
Arkadaşlar o kadar keskin nişancıyım ki. Görüyorsunuz ağaca sıkabildim. Mehmet abi kime sıkıyor? Mehmet abi konum işaretle.
Böylesine sıkayım Baran.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Arkadaşlar şu an biz kimseyi bulamadık. Birinci olacağız bu el.
Tam saat kaç?
Mehmet abi yeter ya. Ben birinciye gidiyorum.
Onu belli.
Oradan bir adam bayıldı.
Mehmet abi şarjörüm bitti. Çabuk gel buraya. Sende şarjör var mı? Bak şu mermiye.
I'm out. Need ammo.
sıfır kırk beş bende yok Baran.
Ne anlatıyorsun? Daha yeni verdim.
sıfır dokuzdu o.
Aa, yeni yumurta doğdu bana.
Mehmet abi ver. Mehmet abi verir misin?
Hem de çok
Ver.
Bir sus.
iyi.
Lan kurşunum yok, ver.
Arkadaş yeni yeni şeyim doğdu benim.
Allah.
Yumurtam.
Allah.
Arkadaş
Allah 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 Allah. Ananı satayım. Baran ben aşağı.
Mehmet abi mermi, merminin bitti.
Baran. Sığma Baran, ne yapıyorsun? Baran ben uçuyorum aşağı doğru.
Ben öldüm.
bana bir tane yumurta açıldı.
Abi.
Hem de adısı açılıyor. Açıldı.
O arkamızda
Sonra görüşeceğiz seninle abi. Sonra görüşeceğiz.
ne görüşeceksin?
Görüşeceğiz.
Aa bak.
Şimdi gidip anneye söyleyeceğim bu odanın haline. Şimdi diyeceğim. Odaya ne olmuş ya? Düz işte. Abi mahvetmişler. Ya düz oda işte. Mehmet abi seni göremiyorum. Neredesin? Kör oldum. Ha ağacın arkasındaymışsın sen. Ağacı sen sandım ya. Pardon. Mehmet abi adam var.
Ha. Lan sık lan sıksana.
Adamı öldürdüm, yandan sıktılar.
Gerisi çıkmışsın, üçüncü olduk.
Adama sıktım, yandan sıktılar bana.
Beynat. Beynat.
Ne beyinisi?
Hasarım bir ha. Bir hasar vermişsin.
Ya baksana. Şurada.
Ya manyak ya bu, yemin ederim.
Bir yerde kütüphane oynayak gel.
Aynısı.
Bir el kütüphane.
Bir yerde arena aç.
Tamam arena açıyorum. Kütüphane mi arena mı?
Bana devret, bana devret. Senin internetin kötü. Seninki Kuzey Amerika'ya.
Kuzey Amerika. Ya Kuzey Amerika'yı nasıl değiştireceğim ben onu? Türkiye yapmak istiyorum lan ben.
Baran ne kadar çok setim var Baran.
Setim derken?
Avrupa.
Ne alakası, ben Türk oldum. Türk.
Avrupa Türkiye işte. Mal ya.
Ama yine değişmedi barda bayrağım benim.
Bayrağın mı?
Evet aşağı mı geçiyorsun ya bende?
Bayra bayrağını değiştirmek için buradan değiştireceksin. Düzenle.
Murat götünde bayrak var.
<laughs>
<laughs> Murat götüne bayrak. Murat P U B G'ye gir, götünü bayrak et ki seni görek. <laughs> Bu niye girmedin?
Niye sen götüne çok mu bayrak yaptın Baran?
Yo, Murat yapsın.
Baran altı gün sonra değiştirebilirsin bayrağını.
Niye?
Öyle.
Sebep ne?
Senin götün diye sebep.
Götü mötü karıştırma.
Ne kadar komiksin ya Baran. Baharat mı?
Baharat değil.
Bah- baharat. Ne kadar da.
Ba Baran.
Baharat, bahara baharat diyorlar.
Hadi şurada bir win alalım bari be.
Hem Baran derim hem Baharat derim. <laughs> Çünkü senin adın Baharat.
Hem Murat derim, hem Muro derim, hem bro derim. Hey bro, mur, muro, moruk.
Hey, naber Halis göründü değil mi?
Ben de sana burnu uzun derim. <laughs> Ben de sana öküz derim.
Arkadaşlar şöyle kazanmamız lazım şu an. Hey, naber Halis göründü mü?
Öküz. Hain manyak değil mi?
Mehmet abi, adamı görüyorum kafasını. Arkadaşlar görüyor.
Ama silah yok.
Yuş.
Arkadaşlar adamlar kalabalık, kaçın.
Mehmet abi adamın kafasına vurdum. Adam değilmiş lan bu.
Lan.
The blue team has scored for the first time!
İnşallah payım. Adam kafasını öldürdüm.
Hadi lan.
Lan doksan sekiz tane var burada.
Oo kardeşim bana diyor burada duruyor.
Watch out!
Bakalım. Oha, her şeyim çıktı. Sonunda lan.
Oy. Lan M iki alamıyor.
Hemen yerimize koyalım.
Adam bana soktu.
Hı.
İnternet yine kötü oldu.
Bir de
Rıza baba adamlar kalabalık.
var mı?
Rıza baba. Rıza baba yardım et.
Rıza baba adamlar çok kalabalık.
Tamam şimdi adamlar sıktı.
Hemen geçerim ben.
Killing spree for the blue team!
Sen de yat aşağı.
Mehmet abi ben şu tarafa geçiyorum, oradan ateş edeyim.
Ayağım. Ee, şimdi
Ananı avradını kim bomba attı lan buraya? Kim dokundu lan götüme?
Hey, ne haber? Halis göründü mü?
Mehmet abi çıldırmaya hazır mısın? Ya hak.
Benim kaç yaşım var?
Wow!
Gitmez gitmez öldür ama.
Ay ben ölmedim. Nefes alırken öldüm ya.
Baran. On, on bir kilom var.
Ne?
Ananı satayım beni büyüdü.
Oha. Hiçbirisi bende yok çünkü.
Adamı yok ettim.
Abi
The blue team is in the lead.
Muhammed abi iki kişi arda arda öldürdüm. Muhammed abi adamı öldürdüm ama kill bana gelmedi. Ben öldüm, adam öldü. Ya aslında pardon, adam öldü.
ben öldürdüm, ben öldürdüm o adamı Baran.
Lan ben adamın canını ben alacaktım ama.
Ne yapayım?
Adamın canı yok. Şu anda kalp atışlarını duyuyorum. Lan bak yine benim öldürdüğüm adam birisi öldürdü. Sıçarım lan ağzına.
Adamlar hepsi pusu ya.
Muhammed abi biz de pusalım bence. O bir tane adamda şey var ya.
Helal lan.
Ya şey gelmedi onun. Adamın şeyi gelmedi. Nefes alıyorum Muhammed abi. Adamın canı yok. Adamı sıktım baya. Adam arkadan, bir adam önden bir adam arkadan saldırdılar ya bana. Arkalı önde saldırıyorlar abi. Arkalı önde saldırıyorlar Muhammed abi.
Be careful. You're losing the game. The blue team doesn't have a lot of time left.
Lan delirttiniz lan beni.
Killing spree for the red team.
Muhammed abi bir kişi daha öldürmelerine asla izin vermiyorum.
Red team victory.
Öldü ha. Baran yirmi leş aldım Baran. Sen üç leş ne Baran?
Muhammed abi üç leş almadım. Ben sekiz leş aldım.
Bana yine yumurtlatma çıktı.
Neyse arkadaşlar bu, bugünkü videoyu burada bitirelim.
Bidi.
Boktan boktan bir şeyler oldu ama. Arkadaşlar bugünkü video bu kadardı. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.